Orada sıkan vardı. Dranza kim abi?
Aşağıda evin orada var.
Bu kim abi? Bu nasıl?
Bizden abi bu da.
Bizim nasıl takımdı oğlum bu?
O ev çıkıyor ev.
Şu arkadan mı? Arkaya bakın arkaya.
Bu kim oğlum? Lan bu bizim takıma nasıl girdi?
Helikopterin orada, helikopterin orada.
Lan Dranza'yı bizim takıma kim aldı?
Oğlum admin o admin.
Ne bileyim ben abi, takımı kuran sensin. Ha admin mi? <laughs> Admin.
He.
Biri at.
Transa ben değilim diyor. Admin değil diyor. E oğlum bizim takıma nasıl giriyor o zaman?
Ya abi yanlışlıkla mı aldın lan?
Ne bileyim ben ya.
Oğlum ben ne alacağım ya? Patlatın şu takımı ya. Gel çık çık. Ben nasıl alayım ki Dranza diye birini?
Oğlum Dranza bizi davet etmiş ya. <laughs> Oğlum adam evi soyuyor. <laughs>
Adam evimi soyuyor.
Tabii canım, ne yapacak? Niye geldi? Bütün kapılar açık. Anti attım şey sana.
Oğlum Dranza'yı kim aldı ya şeye?
Abi biz alamıyoruz.
Oğlum takımı Dranza kurmuş.
E tamam çıkın abi, patlatın diyorum.
Evet.
Şimdi abi davet et.
Kalksana şey.
Dur.
Ha.
He. Gel. Dranza kim oğlum ya?
Nasıl giriyor oğlum?
Nasıl bir bug abi o?
Anti. Anti yatak attım sana anti.
Geldim ona, geldim ona.
O yattı dediğin.
Öldü.
Öldün mü lan sen?
Öbürü de öldü. Biri daha var mı?
Bilmiyorum, canım az. Canımı toparlıyorum. Ben şu adminimi öldürdüm az önce.
Evet.
Vallahi bilerek olmadı.
Yatak atıyorum sana.
Kim öldü bizden?
Anti. Beni bir coverlayın.
Neden?
Biri yedi gene beat. Eve yatıyorlar herhalde eve.
Biri yattı. Yatmış olması lazım. Bizimkiler hala gelecek amına koyayım.
Sağdayım ben.
Biri öldü.
Oh yattım amına.
Double ES ile öldü. Bak şimdi Çağrı'yı tutamayacağım mesela. Niye? Çünkü benim yanımda başka kimse yok.
Öldürdüm.
ES yedi, gövde yedi.
Nerede benim yatağım? Tamam, ben yatağımdan oraya koşacağım direkt çıplak. Dışarıda.
ES yedi. Yattı biri daha.
Yok ki mermi kalmadı.
ES7.
ES yedi. Double ES öldü bir daha.
Yaklaşalım mı eve?
Yaklaşın hafif.
Tamir ediyor. 4 tane var bende.
Biri daha öldü.
ES7. ES7.
Biri ES'li, diğeri öldü. Abi şöyle benim vurduğum gibi birkaç kişi daha vursa bence bu adamlar şu an 30 kere ölmüştü. Ben anlamadım olayı.
Buraya yer yaptım. Boost yaparız.
Öl artık be amına koyduğum be. Öl artık be.
El bombası atsana la oraya.
El bombası mı kaldı aga? Eğimden yaklaşıyorum hafif. Sık abi şuna.
Ben sağdayım.
HS öldü. Hop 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 adam çıktı. HS.
Çatıları var bunun, dikkat edin çatıya.
Dur yavaş dur dur.
Çatıdalar.
Tamam bu gitsin. Lan. Ya bizim yapacağımız raid'den ne olur ki işte.
Ya <laughs> önüme geçiyor. Niye gitti?
Yatak.
Diye çıkma, başlayalım şunları öldürelim ya.
Hadi başlayalım o zaman hızlı.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Tepede, tam tepede.
Başka?
Full dead biri, full dead.
Nerede diğeri?
220
O da
O da öldü, o da
220.
full dead.
öldü, o da öldü.
Tamam öldüler.
Amına
Kaldırın. Gerçekten düşürmüyor abi bu ya.
Yok be oğlum, çok sıkıntı.
Adam. Öldü.
Ha, helikopter.
Öldü bile.
Lan patlayacak o zaten heyecandan, dur.
<laughs> Adama baksana yamuldu.
Bir tane vuracağınız lan ona. Çok yedi o.
Öldü.
<laughs> Ne güzel düştü lan öyle.
Abi 8 mükemmel.
<laughs>
Adam var bak.
Nerede?
Arkamızda kalıyor şu an. Ayının yanında.
Ya yoklu ya yoklu.
Ayı saldıracak ona zaten. Saldırmayacak. Niye bakıyor öyle? Tipe bak, tipe bak, CTRL yapmış bir de. Ya sal beni şunun bir... Amına kodum salağı seni. Buradan gördüm vallahi silah üstüne uyuya bırakmış, uyumuş bırakmış. Hiç kimse de o silahı çıkmaz fırlatmadı amına koyayım.
Aha. Sağda bak biri geliyor. Arbaletim var, silahım var.
Harbi silah var tamsın. 8x güzel de böyle de yakın mesafe hafif. Bir ince dandik olmuyor değil.
Yemek şurada.
Önümüzdeki tankın arkasındalar. Gördüm.
Ben
155. 155.
çok yedi o. Sıksaydınız keşke. Roket atar var arkasında onun, dikkat edin. <laughs> Söyleyeyim de yani.
Hop. Sağda. Ben görmüyorum.
Kafasını görüyorum. HS7, HS7. Öldürün şu pembe kafası gözüküyor.
Gözükmüyor, ben de görmüyorum.
Neydi?
Çıkarttım abi ben şeyi, geliyorum. Ölmedi mi o hala?
Öldü.
Düştü.
Helal. 2 hit yedi adam. Canım az, tepeye çıkmış.
Nerede tam?
Kart yerine.
Aldım. Geldi. Yakın bana.
4 hit yedi. 4. Bir tane vuracağınız ona.
2 3 düşüyor full dead. Bir tane de arkadaşı var orada.
Helal oğlum.
Bir tane de arkadaşı var.
Tamam, dıştan alıyorum abi. Bekleyin beni.
Solda. Ne North East solda. Arkadaşın loot'un önünde.
Oo.
RS.
Bir body.
PS yedim, öldüm.
Yattı.
Bolt var.
Bir tane daha var sanki.
Yattı. Yattı.
Bolt var, dikkat edin.
Gelin yanıma. Dıştan alın abi, tutacağım size.
Ben işte
Al onu baba, al onu, lootla hemen seri.
Benim
Tutuyorum seni.
Benim yerim yok, alamam.
Öldü bu da.
ben buraya bir aşağıdım bakıyorum.
Çatıda.
lootumu aldın mı?
Tam temiz.
Oo, arka geldi. Yatmayayım, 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 yatmayayım.
Nerede arka geldim.
Arka öldü. Arka full de.
Abi bence buradan bir çıkalım, geri gelelim buraya. Full.
Önde taşta var. Önümüzde, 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 önümüzde. Yattı.
Evet. Sola doğru giden de var.
Öndeki taşta var. Arkamdan yemeyeyim, dikkat ediniz. O sağda ilk ölen adamın orada. HS7 öldü. Bir tane daha var, gidiyor. Helal oğlum ha.
Yattı.
Adam var.
O şey var mı bu? Barikat.
Var.
Yarı otonun da Allah cezasını versin mi?
Sen biliyor musun bunu?
Yok.
Hayır vurma. Gelin benim lootları verin de hadi şu askerinin altına bir tur girelim.
Şu polisi bir öldürelim ya.
Oo, adamlar burada.
Şeyin tepesinde adam var.
İkisini de yatırdım. Pezevenkler sizi.
Millet nerede öyle? Fırlatmaya mı insek şu aşağı? Oradan eve geçelim.
Önümüzdeler. Biri yattı.
O da
Biri daha yattı. İçeri
Eritmen için
başka.
kaçanın da hiç HP'si yok bu arada.
Ben radyasyon yiyorum ya, şunlardan bir şey alayım ya.
Buraları var bayağı.
Hop burada.
yattı.
İnnin kölenim.
Oradan çıkmaz ki ama.
Buradan çıkamaz ki amına koyayım. Ne yapıyor oradan bana bakıyor öyle? Öldü. Salak mı oğlum bu amına koyayım? Ben baba mıyım lan? Mal.
Babam. Fine.
Silahlı.
Ben çok uzağım size.
Yedi yattı. Bir tane daha vardı ha.
Bir tane de kayanın orada var. Arkasında yani. Bu helikopteri çalanlar lan.
O da gitti. Bu niye hala yatıyor ya? Ölsene onu.
Mi? Şurada bir yerde adamlar vardı.
İndir indir bir bakalım şuraya bir.
Evin önünde bak.
Aynen.
Aynen aynen, çabuk indir, çabuk çabuk.
Aa iki kişi kapışıyor.
İndir, bırak beni, bırak. Amına kodum, bıraksana.
Atla atla.
Eve rushlıyorum.
Öldü.
7 bir hit. Headshot, headshot bir hit, headshot bir hit. Evin önünde.
Şunu öldüreyim tamamen.
Eve girmediyse headshot bir hit biri. Başka adam görmüyorum.
Girmiştir o.
El bombam var, rahat olun.
Rushlıyorum ben o zaman oraya. Evin
Solda
Raşla raş.
önünde.
solda.
Girememiş. Sağdan rushlayayım, soldan. Soldan rushlayayım.
Yattı.
O sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Hele geliyor.
Öldü, devam.
Lan baboymuş o ya.
Adam var bak.
Nerede?
Arkamızda kalıyor şu an. Ayının yanında.
Ya yoklu ya yoklu.
Ayı saldıracak ona zaten. Saldırmayacak. Niye bakıyor öyle? Tipe bak, tipe bak, CTRL yapmış bir de. Ya sal beni şunun bir. Amına kodum salağı seni. Yok hadi gidelim. Hadi hadi go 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 go. Ananı sikeyim. Ödüm patladı, burada da vardı bunlar değil mi? <laughs> İçim çıktı, dur, içim çıktı bir saniye.
Burada da var.
Go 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 go.